Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni tatil görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Afra Saraçoğlu ve arkadaşlarından yine bir fotoğraf geldi ve ben bu Instagram paylaşımını anında sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.